Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, şık bir çanta yapacağız. Hem ölçüsüyle hem de renkleriyle yaza uygun bu çantayı çok seveceksiniz. Hem yapımı çok zevkli hem renkleri çok güzel, iç açıcı. Evet, bunun için ip olarak Mocha Yarn'ın makrome kek ipini kullanacağız. Bakın, renk geçişleri kendiliğinden mevcut. Arada düğüm bile yok. Çok güzel tasarlanmış renkler ard arda sıralanmış şekilde geliyor. Bu renk geçişleri hem modelimizi çok net gösteriyor hem de çantamıza ayrı bir şıklık katıyor. Mocha Yarn'ın makrome kek ipleri web sayfasına baktığınızda çok farklı renklerini bulabilirsiniz. Benim elimde bakın bunlar var. Sizlere göstermek istiyorum. Çok seviyorum bu renkleri. Çok güzel renk geçişleri var. Mocha Yarn'ın web sayfasını hem buraya hem de açıklama kısmına yer vereceğim. Oradan direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Tığ olarak 4 milim kalınlığında tığı tercih ettim. Bence makrome keklere en uygun kalınlık bu. Ama siz elinizin gevşeklik veya sıkılığına göre bu tığ numarasını değiştirebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. İpimizi buradan çıkarıyoruz. Belli bir miktar çıkarttıktan sonra bakın burası biraz bu şekilde dolaşmış bir şekilde geldiği için açarak örmeye özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu tam orta kısmı olduğu için biraz daha kıvrık olacaktır. Açın belli bir miktar. Daha sonra düzeltin, örmeye başlayın. Bu şekilde zaten hemen düzeliyor. Her ne yapıyorsanız yapın, hangi iple yapıyorsanız yapın, kıvrık olmamasına özen gösterin. Çünkü modelinizi net göstermeyecektir. Bir taraf gevşek, bir taraf sıkı olacaktır. Bu şekilde yaptıktan sonra yapımına başlayabiliriz. Yapımına sihirli halkayla başlıyoruz. Bu şekilde yapıyorum. Tığımı geçiriyorum ve sihirli halkamı oluşturdum. Sihirli halka yapımını bilmeyenler için hem açıklama kısmına hem de üst kısmına link bırakacağım. Oradan daha detaylı öğrenebilirsiniz. Sihirli halka yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirimi çektim. İpimi tığıma doladım. Halkanın içerisinden geçiriyorum. 3 ilmek oluştu. İkisini alıyorum.
Tekrar ipimi doluyorum. Tekrar halkamın içerisinden geçiriyorum. Bu sefer 4 tane ilmek var. İlk ikisini alıyorum. Daha sonra üçünü alıyorum. Bu şekilde yaptık. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yöntemle 3 tane trabzanı birleştireceğim. Trabzan yapımını bilmeyenler için yukarıya bir link bırakacağım. Yine açıklama kısmında da yer alacak. Oradan direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Burada 3 zincir çektim. 2 tane trabzan yaptım. Yani bu 3 zincir de bir trabzan yerine geçiyor. 3 trabzan yaptım ve tek bir nokta birleştirmiş oldum. Daha sonra 3 zincir çektim ve tekrar aynı teknikle trabzanımı yapıyorum. Bakın ikisini aldım, doladım. İlk ikisini aldım, doladım. İlk ikisini aldım. Bu ilmeklerin hepsini aynı anda çekiyorum. Bu sefer bir zincir çekiyorum. Yine 3 tane trabzan yapacağım ve tek noktada birleştireceğim. Şu 3 zincir çektiğim yerler köşelerimiz olacak. Küçük bir kare elde etmek istiyoruz çünkü. Şimdi bu bir kenarımız oldu. Bir 3 zincir daha çekeceğiz. İkinci köşemizi yapacağız. Daha sonra yine 3 tane trabzan yapacağım aynı teknikle. Hepsini birleştiriyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Yine 3 trabzan yapacağım. Birleştiriyorum. Birinci köşemizi, ikinci köşemizi yaptık. Üçüncü köşemizi yapıyoruz. Yani 3 tane zincir çekiyoruz. Biraz şunu da sıkıyorum. Yine kenarlarımızı hep aynı teknikle yapıyoruz. 3 tane trabzan yapıyorum. Tek bir noktada birleştiriyorum. Araya bir tane zincir çekiyorum. Karelerimizin kenarlarını oluşturmuş oluyoruz. 1, 2, 3 kenarı oluşturduk. 1, 2, 3 köşemizi oluşturduk. Dördüncü kenarımızın bir kısmı burada, bir kısmı da buraya yapacağım. Ama öncelikle bir köşe daha yapmam gerekiyor. 3 tane zincir çektim.
Birleştirdim. Şimdi bu ipimi çekiyorum. Evet, küçük bir kare oluşturdum. Bakın buradaki şunun aralarda yaptığım boşluğu yapacağım. Birer zincir çekmiştim. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra şu kısımda, burası önemli. Bu kısımdan kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bu şekilde oluşturduk. Bu boşluğa geliyorum yine kaydırma yöntemiyle. 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı teknikle 2 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. 2 zincir çekiyorum. Yine 3 trabzan yapıp aynı noktada birleştireceğim. İlk iki ilmeklerini alıyorum. Son ilmekleri en sona bırakıyorum. Buradan köşemi oluşturdum. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Trabzan yapacağım. Şu kısma. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar trabzan yapıyorum. Burada aslında arttırma yapmış oluyoruz. 2 zincir çekiyorum. Bu köşemi yapacağım. Şimdi burada 2 zincir çektim. Bu boşluğuma bir trabzan yaptım. Arada bir zincir çektim. Tekrar trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yani başta ve sonda ikişer tane zincir çekiyorum. Kafanız karışmasın diye tekrar ettim. Şimdi yine köşeyi biraz önceki gibi 3 trabzan yapıyorum. İlk iki ilmeklerini alıyorum. Hepsini birleştiriyorum. Aradaki zincir çekiyorum. 3 trabzan yapacağım. Evet, şu birinci köşemiz, bu ikinci köşemiz, bu da kenarımız oldu. Aynı şekilde bu kenarı da yapacağım. 2 zincir çekiyorum. İlmeğimi tığıma doluyorum. Bu boşluğa bir tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. İlmeğini doluyorum. Yine aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyorum. Bu sefer 2 zincir çekiyorum. Yine köşemizi aynı mantıkla yapıyoruz.
Burada da yine 2 zincir. Boşluklara batıyoruz. Hepsini birlikte çekiyorum. 2 zincir çekiyorum. Buradaki bir zincir çektiğim boşluğa trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere trabzan, 2 zincir. Yine son köşemi yapıyorum. 2 zincir. 2 zincir çekiyorum. Bu boşluğa batıyorum. Trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere trabzan yapıyorum. Bu sefer 2 zincir çekeceğim. Ve bakın burayı özellikle şu kısım değil, şu tepe noktaya kaydırma yöntemiyle geçiyorum. İkinci sıramızda bitirdik. Bu şekilde küçük bir kare elde ettik. Üçüncü sıramızda bu boşluğa yine kaydırma yöntemiyle geliyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Diğer köşelerde yaptığımız yöntemle yine bir köşe oluşturacağız. 2 tane trabzan yapıyorum. İlk iki ilmeklerini alıyorum. Tek noktada birleştiriyorum. 2 zincir çekiyorum. Bu sefer 3 tane ikili trabzanı ilk iki ilmeklerini alıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Bundan sonrası kenar yapacağız. Burası önemli. 2 zincir çekiyorum. Bu kenarlarda hep 2 zincir çekiyoruz. Bu boşluğa bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer şu tepe noktasına yapıyorum. Önceki yaptığım trabzanın üstüne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu boşluğa yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Köşemi yapacağım. Köşeyi yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum. Buradaki boşluğa trabzan yapıyorum. Bu aralarda hep bir zincir çekiyoruz ve trabzanların başına batıyoruz. Daha sonra yine köşeye geldiğim zaman 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yöntemle köşemizi yapıyoruz.
2 zincir. 2 aldım. İlk iki ilmeği aldım. Aldım ve hepsini çekiyorum. Evet, yine kenara geldim. Burayı tekrar göstermek istiyorum. 2 zincir çekiyorum. Tığımı, ipimi doluyorum. Trabzan yapmak üzere bu boşluğa batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu sefer bu tepelere, trabzanların tepelerine trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki trabzan tepesine yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki boşluğa bir trabzan yapıyorum. Kenar kısmına geldik. Bu sefer iki zincir çekiyorum. Köşemi yapacağım. Evet, iki kenarımı yaptım. Üçüncü kenarımdayım. İki zincir çekiyorum. Boşluğa trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzan üstüne trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzan üstüne trabzan, bir zincir, iki zincir, iki zincir, boşluk. Arttırmalar hep köşeden yapılıyor. Ortalar hep sabit kalacak. Bir zincir trabzanların üstü şeklinde devam edecek ortalar. Hep kenarlardan, şu boşluklardan yaptığımız bir zincir trabzan, iki zincir şeklinde arttırmalarımızı yapmış olacağız. Şimdi üçüncü sıramın son köşesine geldim. Yine iki zincir çektim. Köşeye geldiğim için köşelerde hep iki zincirde. Bu kısma kaydırma yöntemiyle geçiyorum. Bakın, güzel bir kare elde etmiş olduk. Dördüncü sıramı göstereyim. Dördüncü sırada yine bu boşluğa kaydırma yöntemiyle geliyorum. 3 tane zincir çekiyorum.
Burada yine iki zincir çekiyorum. Bakın bu köşelerde hep iki zincir. Yine bu boşluğuma trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki trabzanın üstüne yapıyorum. Bir zincir trabzanın üstü. Bir zincir trabzanın üstü. Bir zincir trabzanımın üstü. Bir zincir, bu sefer boşluk. Tam köşeye yapmak için geldiğim için iki tane zincir köşemi yapıyorum. Bu kenarı da göstereceğim. İki zincir çekiyorum. Arttırmaları köşelerden yapıyoruz demiştik. O yüzden köşelerdeki boşluklara hep trabzan yapıyoruz. Onun dışındakileri hep tepelere yapıyoruz. Ve birer zincir çekiyoruz kenar aralarda. Bir zincir trabzanın üstü. Bir zincir. Evet, köşedeki boşluğa geldim. Bir zincir çekiyorum. Ortaya bir trabzan yapıyorum. Bu sefer iki zincir çekeceğim ve köşeyi yapacağım. Evet. Bu şekilde devam edecek. Ben bu sırayı tamamladıktan sonra size tekrar üstünden tekrar anlatacağım. Dördüncü sıramın sonuna geldim. Bakın rengimiz de değişmeye başladı. Renkler değiştikçe modelimiz kendini daha iyi net gösterecektir. Şimdi genel olarak modelimizi tekrar anlatmak istiyorum. Çünkü belli bir sıraya kadar aynı şekilde devam edecek. Bu köşeler aynı şekilde. Hiçbir farklılık yok. 3 tane trabzan yapıyoruz ama bir noktada birleştiriyoruz. Bir noktada birleştirirken ilk iki ilmeklerini alıyoruz. Daha sonra en son tek ilmekleri çekerek bir noktada birleştirmiş oluyoruz. Ve orta kısımlarda ikişer tane zincir çekiyoruz. Daha sonra kenar kısımlarında hep aynı mantık geçerli olacak. Bu kısımlarda, bu köşelere yakın kısımlarda hep iki zincir çekiyoruz. Bu aralarda ise hep tek zincir çekiyoruz. Arttırmalar bu kısımdan ilerlediği için buradaki boşluklara arttırmalarımızı yapıyoruz. Yani ekstra trabzanlarımızı biz buradan yapıyoruz. Bakın buraya geldiğimde iki zincir çektim. Bu boşluğa bir trabzan yaptım. Daha sonra hep bir zincir çekiyorum ve hep trabzanların üzerine trabzan yapıyorum. En köşeye geldiğim zaman yine aynı boşluğa bir trabzan yapıyorum ve köşeyi iki zincirle kapatıp yine şu klasik köşemizi yapıyoruz. Bu şekilde 10 sıra yapacağız. 10 sıra yaptıktan sonra size tekrar ben göstereceğim.
Evet, ben taban kısmını tamamlamak üzereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 sıra örmüş olacağız bu taban kısmında. Bu sıranın son kısmını size tekrar göstermek istedim, şu kısmını. Bu büyük haliyle de karıştırmamız adına bir göstereceğim. Ama makrome kekin renklerin geçişlerinin güzelliğinden de bahsetmeden edemeyeceğim. Çok güzel bir renk geçişi var. Bakın hiç direkt geçiş olmadığı için hepsi birbirine uyumlu görünüyor. Şimdi bu köşe kısmımızı yaptık. İki tane zincir çekiyoruz. Ne demiştik? Tam bu köşelerde iki zincir çekiyoruz. Onun dışında hep bu aralarda birer zincir çekiyorduk. Bu boşluğuma trabzan yapıyorum. Arttırmamızı yaptığımız kısım bu boşluk. Onun dışında bir zincir çekiyorum. Trabzanın üstüne yine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzan üstüne trabzan. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geleceğim. Trabzanların arası hep bir zincir. Bakın burada arttırmamı yapacağım. Bir zincir çektim. Buraya bir trabzan yapıyorum. Köşeye geldiğim için de iki tane zincir çekiyorum ve buradaki tepe noktasıyla birleştiriyorum. Bu şekilde tabanımı tamamlamış bulunuyorum. Bu orta kısma geçiyorum. İki zincir çekiyorum. Burada bırakıyorum. Şimdi üst kısma geçeceğiz. Bunun için neler yapacağız? Tabanımızı bitirdik. Artık bu kenar kısımlarından daraltma yaparak üst kısma geçeceğiz. Biraz daha çanta formuna dönüşecek bu tabanımız. Tabanımızı 10 sıra yaptık demiştik. Burayı da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane oldu. Yaklaşık ölçüsü de şu şekilde ölçersek bakın yaklaşık 30-31 santim oldu. 30 santim civarı oldu daha doğrusu. Bu aşamadan sonra ben mutlaka elinizle kenarlarını ve bu şekilde her yerini düzeltmenizi tavsiye ediyorum. El ütüsü yapmanızı istiyorum. Veya buharlı bir ütüyle de pamuk makromelerde mutlaka arkadan ütü yapmakta da fayda oluyor. Pamuk makromeden biraz daha kalın olduğu için el ütüsü yaptığın zaman da bu düzgün formu yakalayabiliyorsunuz.
Sonraki aşamalar için size kolaylık olacaktır. Çünkü ütülendikten sonra gerçekten daha şık duruyor, daha düzgün duruyor. Şimdi bu tam orta kısımlardan yerlerini belirleyeceğiz ve ona göre buraya modeller koyacağız. Şimdi bu orta kısmı nasıl belirleyeceğiz onu göstereceğim size. Orta kısmımızı belirlerken şurayı baz alıyoruz. Bakın sonuçta burası tam orta kısım. Bu orta kısma biz bu şekilde bir boşluk oluşturmuştuk. Bir zincir çekerek ve etrafına trabzan yaparak. Burası, buranın orta bir üstü, burası orta kısım. Burası, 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 burası ve burası. Yani benim bu kısmım tam örgümün ortasını oluşturuyor. Buraya bir işaretli yapıyoruz. Burayı bu şekilde işaretliyoruz. Sırayla bütün etrafını belirliyoruz. Burası, bu kısım, burası, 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 burası. Evet, burası da buranın orta kısmı. Koydum. Yine aynı şekilde buraya da bir tane koyacağım. Evet, şu kısmı da yapıyoruz. Şuradan başlıyorum. Direkt elimizi de sürerek yapabiliriz. Evet, tüm kenarlarımızın orta kısımlarını belirledik. Bir üst kısma geçeceğiz. Bir üst kısma bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.